Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 25 Mayıs'ta yapılmış olan AYT Coğrafya 1 soruları ile beraberiz. Hazırsanız ilk sorumuzla hemen başlayalım. 35. sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi ekosistemlerin devamlılığını sağlayan durumlardan biri değildir? A. Ormanların tarım alanlarına dönüştürülmesi. B. Bitkilerin fotosentez yapması. C. Ağaçların yaprak dökmesi, humus oluşumu. D. Güneşten gelen enerjinin bir kısmının canlılar tarafından kullanılması. E. Canlılar arasında enerji aktarımının gerçekleştirilmesi. Bu saydığımız seçenekler ekosistemde olumlu bir özelliğe sahipken ormanların tarım alanlarına dönüştürülmesi bu devamlılığı bozan bir faktördür. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak. Aşağıdaki haritada bazı alanlar numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu numaralanmış alanlardan hangilerinde kuraklık daha çok etkilidir? Dilerseniz haritayı birlikte inceleyelim. 3 numaralı bölgeye baktığımızda ekvator bölgesinde yer aldığını, yıl boyunca yağışın fazla olduğunu söyleyebiliriz. Burası Amazon Havzası'nı göstermektedir. Yine 4 numaralı alan muson iklim içerisinde yer alır. Yazın yağışların çok yüksek olduğu bir alandır. 2 numaralı alan Batı Avrupa kıyılarında ılıman okyanusal iklim hakimdir. Bu nedenle her mevsim yağışlıdır. Yine 1 numaralı alanda Alaska sıcak su akıntısı etkili olduğu için yağışların arttığını söyleyebiliriz. Bunların içerisinde 5 numaralı alan Avustralya'da yer alan Victoria Çölü'nü bize gösterir. Bu alan çöl bölgesi olduğu için kuraklık oldukça yüksektir. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak. Aşağıdakilerden hangisi Almanya, Japonya, ABD gibi ülkelerin özellikleri arasında yer almaz? Bu ülkeler gelişmiş ülkelerdir. Gelişmiş ülkelere ait olmayan bir özelliği bulmaya çalışacağız. A. Nüfus artış hızı düşüktür. Evet. Kentsel nüfus oranı yüksektir. Sağlık hizmetleri gelişmiştir. Kişi başına düşen milli gelir yüksektir. Tarım sektöründe çalışanların oranı yüksektir. Hayır, azdır. Gelişmiş ülkelerde nüfus daha çok hizmet ve sanayi sektöründe çalışır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacak. Mısır'da Nil Nehri çevresi, Mezopotamya ve Çin ovalarında ilk şehir yerleşiminin kurulduğu yerler arasındadır.
Bu yerlerde ilk şehirlerin kurulup gelişmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha fazladır? A. Ticaret, B. Tarım, C. Sanayi, D. Turizm, E. Madencilik. İlk yerleşmeler dünya üzerinde genellikle orta kuşak, ılıman iklim bölgeleri tercih edilmiştir. Mısır, Nil Nehri çevresi, Mezopotamya, Fırat, Dicle akarsuları, yine Çin'de Sarıırmak, Gökırmak ilk yerleşmelerin kurulduğu alanlardır. Bu alanların tercih edilmesinde etkili olan temel faktör tarım faaliyetleridir. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacak. Ülkelerin ekonomileri ile doğal kaynakları arasında sıkı bir ilişki vardır. Bu açıklamaya hangileri örnek gösterilemez? 1. Katar'da petrol üretiminin fazla olması. Petrol rezervinin fazla olduğu bir ülkedir. Bunu söyleyebiliriz. Norveç'te hidroelektrik enerji üretiminin fazla olması. Evet, yer şekillerinin engebeli olduğu bir ülkedir. Dolayısıyla hidroelektrik potansiyeli yüksektir. Finlandiya'da kağıt endüstrisinin gelişmiş olması. Evet, Finlandiya'da tayga ormanları vardır. Dolayısıyla kağıt sanayi gelişmiştir, ham maddesi bulunur. Japonya'da otomotiv sanayinin gelişmesi doğal kaynaklara örnek verilemez. Biliyorsunuz Japonya yeraltı kaynaklarının fakir olduğu bir ülkedir. Ancak güçlü teknolojisi ve sermayesi sayesinde ucuz ham madde alıp işleyip satan çok gelişmiş bir ülkedir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Türkiye'de çalışan nüfusun sektörel dağılımı bölgeler arasında farklılık gösterir. Bu haritadaki numaralanmış alanların hangisinde hizmet ve sanayi sektöründe çalışanların oranı diğerlerinden daha fazladır? Türkiye haritasına baktığımızda İzmir ve çevresinde hizmet ve sanayi sektöründe çalışanların oranının daha fazla olduğunu görmekteyiz. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacak.